PHP içerisinde yorum satırları mevcut. Bu yorum satırları işte kodumuzu açıklamamıza yardımcı oluyor ve ileride bir gün o kodu düzenlememiz gerekirse hani ben burada ne yapmıştım dememek için genelde yorum satırlarını okuyoruz. Çünkü kodlar bazen karmaşık olabiliyor ya da hızlı yazılmış ve kötü yazılmış olabiliyor. Yorum satırları bize genelde yardımcı oluyor. Yorum satırı yazmak her zaman iyidir. Bir ekip çalışması yaptığınızda ya da işte dediğim gibi geriye dönük projenize bakmak istediğinizde size çok yardımcı olacaktır. PHP'de yorum satırı yapmak için iki tane ters slash ekleyerek yorum satırı ekledim diye ekleyebilirsiniz. Mesela sayfa yenilediğimde bu satır çalışmayacak. Çünkü bu bir yorum satırı. Fakat şöyle bir şey var. Bu tek satırlık bir yorum satırı. Bir de çoklu satırlı olanlar var. Bu şekilde işte ters slash yıldız yıldız deyip aşağıya geçtiğinizde aslında şuna gerek yok. Aslında buna da gerek yok. Bu da çok satırlı bir yorum satırı. Fakat genelde hani yıldız koyularak devam edilir ki düzenli gözüksün diye. Bu şekilde düzenli gözükmesi istenir. Tek satırlı yorum satırında herhangi bir PHP kodu çalışmaz. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmadı. Fakat PHP kapatma tagı çalışır. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani PHP kapatma tagı koyarsam burada başlattığım PHP'yi burada kapattığım için buradan sonrakileri PHP olarak algılamayacağı için bunları ekrana yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi. Çoklu satırda ise PHP kapatma tagı çalışmaz. Buraya rahatlıkla yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oraya da yorum olarak algıladı ve PHP tagımızı kapatmadı.